Yandım dedikçe buz gibi ayran, edalı cilveli lahmacun. Güneşli bir günden herkese merhaba. Günaydın İstanbul kardeş. Ay! Senin bebek gibi. Tövbe tövbe.
An <clears throat> Yapma.
Hazırım. Bu ne lan? Okka.
Okka. Okka okka.
Okka.
<laughs>
Hey!
Oldu canım. Saygılar. Hadi görüşürüz abiciğim. Bay bay. Açın lan kapıyı.
Bekliyorum. Ya da belki de sen... Oha. Ay! Aga be. Heh. Gördün mü?
Previously on Gimigiz.
Canlar ve cananlar, yediler ve yetmişler. İçinde oyun sevgisi olan tüm bireyler, hoş geldiniz Gimigiz kanalına. Ve Dark Occult diyesim geliyor sürekli, ağzına tükürdüğümün oyunu beynimde yer etmiş ya. Aga be. <laughs> Oğlum hala The Dark Occult diyesim geliyor. <laughs> Blair Witch. Tamam. Canlar ve cananlar, yediler ve yetmişler. İçinde oyun sevgisi olan tüm bireyler, hoş geldiniz Gimigiz kanalına. <laughs> Atın beni denizlere. Di du du. Ekranı brownie püskürttüm, teşekkür. <laughs> Giremedim. <laughs> Yapamadım girişi.
Öyle değil, öyle değil oğlum dur.
Ha, bunu da aile yapıyormuş harbiden de.
Öyle değildi. Hayır, <laughs> öyle değil. Allah belanı vermesin.
Tamam. <laughs> Şimdi oldu işte. Kaç.
Eyvah eyvah.
Abi.
Bu tarlaya bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. O tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuk diğer tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuğa demiş ki: sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksun? O da ona cevaben sen ne zamandan beri o tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlıklı pis porsuksan ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlıklı pis porsukum demiş.
Wow.
Bir kere daha okuyayım mı?
Tamam. Oğlum ne oluyor lan bu evde? Otur bakayım. Anın senin bebek gibi. Tövbe tövbe. Oğlum bebek değil bu, direkt şeytan.
Şunu da alsam. An <clears throat> Yapma, boynun kırılacak. Yapma, yapma. Kırıldı.
Ay adam bak ne biçim ölmüş. Feci şekilde can verdi. Oğlum ya.
Once upon a time,
Bir zamanlar
in a wild, wild world,
vahşi bir doğada, vahşi bir dünyada
there were two wolf brothers
iki kurt kardeş vardı.
living in their home lair.
Evlerinde babalarıyla beraber yaşıyorlardı.
They all lived happily together.
Mutlu mesut yaşamışlar.
But
Ama
one day,
günün birinde
hunters took their dad
avcılar gelip babalarını alıp götürmüş.
forever.
Sonsuza dek.
So now the brothers
Kardeşler kendi başlarına kalmışlar ve kendilerine yeni bir ev bulmaya koyulmuşlar.
and they had to find a new They started a journey.
Büyük geniş ormanın içinde yolculuklarına başladılar. Diye kendi hikayelerini çocuğa hikaye olarak anlatmaya başladı abi.
Oğlum böyle mi devam edecek? Oldu canım. Saygılar. Hadi görüşürüz abiciğim. Bay bay. Açın lan kapıyı. Şş, kapıyı aç kapıyı. Tamam sen takıl, ben film izleyeceğim ya.
<laughs> Yani böyle de çok kötü oldu böyle de. Kıyamam. Pislikten falan da hasta olmuş olabilir bu çocuklar. Ufaklık yani. Hadi bakalım. Güneşli bir günden herkese merhaba. Günaydın İstanbul kardeş. Eskiden öyle bir film vardı, hatırlıyor musunuz?
Buna mama falan bir şey verin. Bir saniye abi. Bak ben biliyorum bunu yapacağımı. Hadi bakayım. <laughs> Tamam lan tamam, şaka yaptım, gel. Hep sen mi yapacaksın şaka bize?
Okka.
Okka. Okka okka. <laughs>
Okka. Olmuyoruz.
Wow, so many trees.
Evet, çok fazla ağaç var. Bakalım buralarda neler varmış. Şöyle bir teyze üstüme çıkaydın. Üstüme yürüyüşe bak. Bak bak yürüyüşe bak, gözünü seveyim.
Don't worry.
Üstüme çıkaydın teyze.
I'll be around.
Terbiyesiz. Yandım dedikçe buz gibi ayran, edalı cilveli lahmacun, lahmacun. <laughs> Kıyması bol olur, lavaşı da yok onun. Neydi? Şifalı, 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 şifalı. Yılan ol bakayım ablana. <laughs> Tıslıyormuş şimdi düşünsene. <laughs> Devenin atlayışı gördünüz mü? Çok güzel oldu. Üf! Abi adamın neresine vurdum, nasıl vurdum gördünüz mü? <laughs> Sen bana vurdun mu? Güzel.
And I'm done.
Ve hazırım.
What do you think?
Bu ne lan?
It looks good.
Çok kötü yaptın oğlum.
A lot. I love it.
I'm glad you like.
Ha, ha. Hop yakaladım. Hop. Ay yakalayamadım, <laughs> düştü çocuk. Ay. Of, duvarlara muvarlara vuruyorum ha çocuğu. Ne oluyor lan böyle? Hop yakaladım. <laughs> Bu niye mutsuz ya? Bunda bir şey var ha.
Kuş vurdum. <laughs> Oğlum buradaydı beyaz ağaç. Abi ben mi yanlış hatırlıyorum? Beyaz ağaç burada değil miydi lan? Aa. Oğlum beyaz ağaç buradaydı.
Hayır, gayet eminim buradaydı beyaz ağaç. Ha yok, buradaymış lan. Neredesiniz? Çok güzel öldürmedin mi? Haydi bakalım. Kamp B'ye doğru gidiyoruz. Ay! Aga be. Yapmasaydın keşke.
I'm waiting.
Bekliyorum.
Maybe you.
Ya da belki de sen...
The.
Oha! Oha!
Aw, it's not hard.
Çocuk bayağı güçlenmiş. Ah, helal olsun.
Think you can lift all those?
I know it.
Bunları kaldırabilir misin? Ulan böyle diye karşıma bir şey çıkartacak şimdi.
There are werewolves for real?
Biz kurtuz.
Dude, are the wolves.
Dostum biz kurtuz. Heh.
See?
Gördün mü? <laughs> Topla bütün kurdu köpeği, topla buraya. Ha, ayıyı mayı topla, herkesi topla.